Osman Koç Danimarka.
Osman Koç Danimarka kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler, Danimarka'dan selamlar olsun. Yeni bir before after videosuyla yine karşınızdayız. Daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Danimarka'da Mercedes CLA marka aracımız için LED lambaları değiştirmiştik. Tekerleri, jantları değiştirmiştik, yenilemiştik ve daha sırada neler olduğundan bahsetmiştik. Panjurumuzun da Almanya'dan sipariş verilip elimize ulaştığının videosunu çekip kutu açılımı da gerçekleştirmiştik ve şimdi sıra montajına geldi. İşte bu elimizde görmüş olduğunuz panjurumuz Grill Panamericana markası GTR model olarak Mercedes CLA'mıza yakışacağını tahmin ettik, düşündük ve ustamızla birlikte güzel bir havada garaj önünde tamponu sökerek işe koyuluyoruz. İyi seyirler diliyoruz. Tamponu komple söküp panjurumuzu değiştirmeye başlıyoruz. Bakalım sonuç nasıl oluyor?
There will always be a place for you by my side, day or night. You know that it's killing me. Why do you always leave? It's not right. We don't fight, but I know what you've been through. I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain, 'cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave, 'cause you are the only one. I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain, 'cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave, 'cause you are the only one. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave, 'cause you are the only one.
Osman Koç Danimarka.